Hürriyet gazetesi yazarı Ahmet Hakan, altmış yedi yaşındaki adamı döven şarkıcı Halil Sezai'yi yerden yere vurdu. Hakan yazısında "Bittin sen Halil Sezai" dedi. Şarkıcı Halil Sezai'nin altmış yedi yaşındaki adamı dövmesine ilişkin ortaya çıkan görüntülerin yankıları sürüyor. Söz konusu görüntüleri köşesine taşıyan Ahmet Hakan da şarkıcı Halil Sezai'ye tepki gösteren isimler arasında yer aldı. Hakan, "Bittin sen Halil Sezai" başlıklı yazısında Halil Sezai'ye ağır eleştiriler yöneltirken şiddete binbir mazeret üretmişsin, şiddetin mazereti olmaz Halil Sezai ifadelerini kullandı. Ahmet Hakan'ın yazısının ilgili bölümü şu şekilde. Sen artık hepimiz tarafından incir reçeli diye oynadığın filmlerle değil, yaşlı bir adama yönelik uyguladığın şiddet görüntüleriyle hatırlanacaksın Halil Sezai. Sen artık bizim gözümüzde romantik şarkılar söyleyen, ıssızlığın ortasındaki kentli adam olmaktan çıkıp mağara adamının teki durumuna düştün Halil Sezai. Sen artık hepimiz için sorunlarını kaba kuvvetle çözmeye çalışan, kendine hakim olamayan, öfkesini kontrol altına alamayan magandanın en önde gidenisin Halil Sezai. Sen artık şu saatten sonra normal zamanlarda kadın hakları falan konusunda fiyakalı duyarlar kasan ama bulduğu ilk fırsatta gerçek yüzünü gösteren bir riyakarsın Halil Sezai. Sen artık sanat piyasalarında hayal kırıklığı olarak, aman dileyene el kaldıran tip olarak, romantizmin yüz karası olarak anılacaksın Halil Sezai. Sen artık tüm toplum açısından kendisini savunamayacak yaşlı bir adamın evine basmaya iki çam yarmasıyla birlikte giden, delikanlılıktan hayli uzak bir adamsın Halil Sezai. Yaptığın açıklamayı da okudum. Şiddete binbir mazeret üretmişsin. Şiddetin mazereti olmaz Halil Sezai.